Yaklaş hadi. Sev bakayım baronu.
Hadi Semih, hadi kızım benim.
Gel Baron gel.
Öyle değil. Ayakta git yanına. Ha.
Ya abi sen de Oha ya.
Yürü yanaş yanaş yanaş. Yanaşsana. Bak bir yanaş bir yanaş.
Dur iki dakika dur.
Bir yanaş bakayım ne yapacak.
Hadi bir dudak bir yanak yolla.
Baron. Baron.
Ben yaklaşayım mı?
Alo.
Hayır
Gel bir şey
Dur bekle.
kendim.
konuşacağım.
Beni siker.
Şuraya gel.
Duydum yalnız Ezel.
Ne?
Duydum yalnız. Bak. Bak.
Ya.
<laughs> Tamam sen git bakayım. Bakayım sana yapacak mı?
Hayda bana da yapıyor.
Oğlum hayır normal sev.
Baron azdı.
Azgınlık dönemi. Emre ben gideyim mi?
Normal sev normal.
Tamam ben sevmiyorum hacım.
Tamam git.
Nereye lan?
Özür dilerim.
Git sev.
Ya havlıyor.
Sevsene.
Baron abi.
Sev.
Ya bu niye havlıyor?
Ya olabilir yanına yanaş.
Hayır.
Ya beni dinle limandan çıkartmayın gel.
Bak Semih'e bak. Bak. Gördün mü?
Sen ama işi bozmuşsun ha. Haberin olsun yani.
Arkalı arkalı gel. Arkalı arkalı.
Bak bak bak. <laughs>
Ya Hacı abi bırak tuttuğu yerde çekiyor ya.
Bir deneyelim de bir git sana yapacak mı bakayım?
Gel.
Bir git Semih.
Hadi lan öyle. <laughs> Hadi oğlum.
Yok yok abi vallahi ben.
Hayır. Semih'e özel mi?
Seni istiyorsun.
Evet. Bak bak.
Bak Semih'i götürüyorum.
Semih'e özel mi? Ona bakacağız geç.
Nerede o günler yürü.
Semih özeldir özel. Emre gitsin.
Emre zaten korkuyor ki normalde.
Gidemem ki abi ben.
Baron azdı hacı.
Ya hadi be oğlum ya.
Baron azdı vallahi gidelim.
Kanka.
Ne var lan? Ne var?
Semih arzuluyor.
Semih'i çağırıyor.
Git Semih.
Baron iki tane karı buldum gel gidelim.
Yok diyor sen gel.
Gel gel tamam gel.
Bak direkt sana avlıyor ha. Bak bak bak.
Ya git lan.
<laughs>
Abi abi ayağa abi ayağa.
O bir şey olmaz. Direkt mevzusu sensin yalnız ha Semih.
Ha?
Ne oldu lan gelemedin mi?
Şş.
Baron.
Bak. Görüyor musun?
Bir git Semih.
Direkt mevzu sensin.
Hadi gel.
Bu niyeti nereye gel? Sen gitsene.
<laughs>
Aa, havlıyor bana.
Hayır seni başka yere çağırıyor.
Sana değil bana avlıyor.
Tamam da bak o onu avlıyor. Sana avlamıyor. Sen direkt sev. Kafasını sev. Ulan sen bile korktun ya. Bak Semih'e bakarak avlıyor bak.
Semih istiyor.
Gel buraya diyor gel.
Gel bebeğim diyor.
Ne diyorsun oğlum dur.
<laughs>
Geleceğim ama sapıtmazsan.
Sikmeyeceğim.
Tamam hadi hadi git sev git sev.
Sen mi komut veriyordun ki abi böyle rahat rahat söyledin.
Tamam git sev. Şş. Hadi git.
Şş, tamam bir şey yapma.
Tamam. Bak direkt hazırlanıyor.
Nerede o günler keşke yapmasa.
<laughs> Direkt hazırlanıyor.
Ya bir işimi bir halledeyim ya diyor.
Direkt hazırlanıyor Semih.
Ya çık şuradan kız. İzliyorum.
Baron.
Ne izliyoruz? Sinema mı oynatıyoruz?
Çiftleşme dönemi.
Harbiden bir dene de bakayım.
Semih ile Baron.
Sev daha.
Filmi mi çekiyoruz
Kanka.
Sevdim az önce ya.
lan burada?
Kerkindi bana da kerkindi.
Baron.
Sana kerkinmedi.
Benim ağzıma sıçmaya çalışıyor.
Çiftleşme dönemin.
Hayır, o ara buna kızmıştı, ondan öyle oldu bak.
Kanka çiftleşme döneminde Semih'le
Git. Bak git.
Ya Baron Ramazan'dayız, ne yapıyorsun ya?
Hadi da bak. O bir saattir. Şşt. Bırak bırak bırak. O bir saattir bakayım. Bak yapacak mı? Sadece Semih'e özel mi onu merak ediyorum.
Baron. Baron lütfen yapma bak.
Bak.
Tamam mı?
Ramazan Ramazan.
Sadece Semih. Bak görüyor musun? Bunlara yapmıyor bak. Yanaş yanaş yanaş. Aha. Bak.
O çünkü helal Semih'e
Yazdım abisi bunu.
Bak.
kerkinebilirsin sorun yok.
Bekle babamı çağırıp geliyor.
Görüyor musun Semih? Bak. Sadece sana halleniyor.
Tevfik abi ayağa.
Dur dolandı.
Tamam o çıkarıyor. Çıkart çıkart. Çıkart. Ayağını çıkart Semih.
İzin vermiyor ki.
Dur lan dur 2 dakika. Abi bu bana şey yaptığı sürece ben ona...
Tevfik ayağa kalk. Tevfik abi, Tevfik abi ayağa.
Tutsana şunu. Tut şunu. Tut tut tut. Elini oraya koyma tabii.
Tamam da abi görmedim.
Az önce galiba götüme dişi değdi. Bir sert bir şey vardı çünkü orada.
Benim ayağımı dolanma değil mi?
Niye yamuk çekiyorsun?
Benim ayağım dolandı şimdi.
Seni kırdı.
Yala, üstümü yaladın.
Semih. Yani mevzusu seninle, o belli oldu.
Daha demin yüzümü yıkadın, şimdi üstümü.
Semih.
Bak bak ben yanaşıyorum, bir şey yapmıyor.
Yani Semih'ciğim şimdi sen bir detay ver. Niye bunun mevzusu seninle?
Vallahi abi bilmiyorum. Ramazan Ramazan kafayı da bozmuş manyak.
Ama tamam da bak şimdi böyle güzel bak kız yanında, kıza bir şey demiyor. Bak o da yanında, ona bir şey demiyor.
Gideceği yeri bilmiyor ki manyak, bana geliyor.
Ama sen yanına gidince direkt mevzuya giriyor. Niye?
Seni git bakayım bir. Bilmiyorum abi.
Şimdi bak bu kadar cereme çektin ya.
Evet.
Bu videoyu izledikten sonra millet ne yapması lazım? Artık buna bir like değil mi?
Yani like, yorum, abone falan.
Değil mi? Olması lazım. Neredesin?
Hakkımı helal etmem olmaz.
Neredeyse ne oluyordu? Namusundan oluyordu.
<laughs> Oldum da
<laughs>
Sen var ya burayı çekiyormuş gibi yapıp altı çekiyor.
zaten.
Kim?
Sen.
Altı niye çekeceğim?
Bilmem.
Hadi ikiniz beraber geçin bakayım. Bak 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 bak.
<laughs> Gözü de bendeki hayvan.
Sev sev bak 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 bak. Direkt yalnız var ya. Direkt ellerini kilitliyor ha. Direkt direkt.
Oğlum bak bu var burada, bana niye?
Sade buna yapıyor ha. <laughs> Eymen sev bakayım.
Yanaş yanaş hemen yanaş.
Vallahi Semih bak. Ya ne yaptın?
Bak bak Semih'e kızıyor bak.
Semih gitsene.
Gel, senin ilacın bende.
<laughs>
<laughs>
Bak gel bakayım gel. Bak.
Semih'e kızıyor.
Ya nereye gel ya? Sabahtan beri görmüyor musun?
Ulan pide koktu.
Hacı abi selamünaleyküm.
Pide koktu.
Şey bizim köşe market varmış burada, nerede o ya?
Pide koktu.
Gel beraber paylaşak diye. Semih pet şişenin varken bak bakayım gidiyor mu?
Evet. Aleyküm selam. Şerif durunca diyorum tamam ben. 2 geçiyor 7'yi. Şaka yapıyorsun ya.
Ezoş.
Ya yes. Yes. Baran.
Ne oldu avradını? Öyle bir böyle bir bakış hatta.
Baron.
Kim o?
Ne sana zıplamadı lan, şişeye zıpladı.
Ama maskeleri yok.
Heh bak alıştı sonunda.
Ne?
Bunu da yalnız boyu yetmiyor. Bakmaya çalışıyor arkamdan ama boyu yetmiyor. <laughs> Kim o boyu yetmeyen?
Baron yere
Bak kaç kaç kaç.
1.51.
Aha baron çıldırdı. Baron çıldırdı. Semih bir de bu oyunu oynarken bir bakalım bakayım hele.
Hadi ya, nerede yapıyorum ben onu?
Tamam işte ben de onu sana.
Yok yok. Hele onu bırakıp dönecek mi? Sana yanına yanaş, sevme. Hani onu bırakıp senin mevzuya kendini verecek mi bakayım?
O zaman gerçekten ciddi düşünüyor demek.
Baron.
Evet o zaman gerçekten ciddi düşünüyor demektir. Eve geleceğiz seni istemeye. <laughs> Barona isteyeceğiz seni artık. Allah'ın emri peygamberin kavliyle.
Bak hele.
Yok gideyim sen önce.
Bacanak.
Bacanak değil işte, aşkım diyeceksin.
Kocacım kocacım.
Hayatım diyeceksin.
Kocacım kocacım.
Bebeğim.
Sen git lan çakma sarı. Şey çakma kızım.
Ya Tevfik abi ben severim. Tevfik abi çek çek Tevfik abi.
Ya.
Tevfik abi.
Aha.
Allah belanı. Aa beyaz.
<laughs> Bak öyle tutup çeker işte, gel lan buraya.
Semih ciddi düşünüyor vallahi ciddi düşünüyor.
<laughs> Bu çok Semih, bu çok ciddi düşünüyor, ben sana söyleyeyim
Baron korkacağım.
Fark ettim abi.
bak. Ayrılmak istemiyor sana.
Nasıldı?
Bak bak bak. <laughs>
Dedim ver.
Ulan gömleği yırttıysan öldürürüm seni.
Semih tek derdi sensin ha.
Ya aman aman nasıl bir şey.
Tek derdi. Tek derdi Nursel'i.
Buldum. Semihcan Durmaz.
Aa, Kerimcan Durmaz.
Gömleğim yırtılmış ya, bana gömlek alsana.
Beni ilgilendirmiyor abisi.
Senin gömleğin yırtıldı. Lan bir dur bir dur.
Kocana söyle alsın. <laughs>
Kocası baron oluyor.
Kocacığım.
Tevfik abi. Kocasının bir tanesi. Çat çat çat.
Aha, oturur ha.
Semih bu da her fırsatta yapmak istiyor. Hayır gömleği yırtmasaydı bari, ben verirdim onu.
Boşa gitsin.
Ne diyorlar bunlar ya?
Boşa gitsin mi? Hayır gömlek için değer canım o kadar.
Sen ne yapıyorsun mesela?
Tövbe ya.
Kanka boşa gitsin.